Aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım ne diyor? İslam dini mimari eserleri etkilemiştir. Evet, etkiliyor gerçekten de mimari eserleri. Mimari eserler sadece taştan yapılmıştır. Hayır, taştan, tahtadan, çiniden, pek çok eserden yapılmıştır. Cevap çıktı. İslam dini beraber ibadet yapmayı önem vermiştir. Evet, cemaat olgusu önemli olduğu için her yerde kocaman camiler inşa edilmiştir. Mimari eserler genellikle insanların ihtiyaçlarına cevap verir. Evet, ısıtması olsun, havalandırması olsun ya da çevresinde çeşmeler olsun, külliyeler olsun. O zaman cevabımız B seçeneğidir. Müslümanların topluca ibadet ettikleri mekana toplanmak anlamına gelen cami deriz. Türbe ölen kişilerin, önemli ölen kişilerin bulunduğu anıt mezarlardır. Aşevi yemekhanedir, yemek dağıtılan yerdir, ücretsiz. Darüşşifa da hastanedir, şifa veren, şifa evi anlamına gelir. Ölen kişiler için yapılan anıt mezarları önemli alimler ya da İslam alimleri ya da önemli insanların, dine adamış insanların yattığı yerlerdir. Türbe diyoruz, tamam mı? Türbe. İnsanların ve hayvanlara su içmeye yaradığı yere çeşme diyoruz, adı üstünde. Cami kelimesinin toplayıcı, toparlayan, bir araya getiren anlamlarına gelmektedir. Cami bulunduğu yerdeki insanların bir araya getiren, aynı amaç etrafında birleştirendir. İslam'ın özünde yer alan birlik, beraberlik, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu oluşturan Müslümanlık bilinçlerini canlı tutan ve bu doğrultuda onları eğiten demektir. Buna göre hangisi doğrudur? Cami Müslümanlığı canlı tutar. Evet, Müslümanlığın bir arada olmak, birlikte olmak ve sürekli camiye gidip gelmek Müslüman olduğunu hatırlatır ve canlı tutar alırım. Cami birlik, beraberliktir. Cami zaten kelime olarak toplayıcı, toparlayan, bir araya getirendir. İnsanları da bir araya getirir. Cami toplayan anlamına gelir. Evet, o zaman 1, 2 ve 3 cevabımız D seçeneğidir. Çeşmelerin Osmanlı sosyal yaşantısında ve kültüründe büyük önem ve önemi vardır. Özellikle çeşme ve sebil yaptıkları vakfetmenin yani yardımların hayır yapmak olarak kabul edilmesi, İslamiyet'in temizliği ibadetin bir parçası olarak görmesi, suyun sağlanmasında ve su tesislerinin yapılmasını büyük etken oluşturmuştur. Hangisi ulaşılmaz? Yani diyor ki insanlar diyor çeşme yaptırırken genelde hayrına yapar, bedava yapar ve kimseden para talep etmez ve bu çeşmenin sevap kazandırdıklarına inanırlar. İslam dinine göre de böyledir zaten.
Ve bu hem temizliğe verilen önemdir. Çünkü insanlar o çeşmede ellerini yüzlerini yıkarlar, abdest alırlar. Ya da su sağlığına, suyun önemindendir. Ya da suyun insanlara yararlı olmasına katkıda bulunurlar. Bunu fark etmelerinde katkıda bulunurlar. Pek çok faydası vardır. Hangisi diyor ulaşılamaz. Çeşmenin insanlar için önemi vardır. Evet, önemlerini saydık. Çeşme yaptırmak hayır kabul edilmektedir. Evet. İslam dini için temizlik önemlidir. İnsanlar çeşmeler sayesinde bir araya gelmez. İnsanlar ibadetler sayesinde, yani camiye gitme sayesinde bir araya gelir. O sizi yeryüzüne topraktan yarattı ve sizi yeryüzüne imar etmenizi istedi. Yani mimari eserler ortaya çıkarmanızı istedi. Yani diyor ki bu dünyada da bir göreviniz diyor, yeryüzünde güzel eserler inşa etmek. Kimin ilmini yaymak için? Tabii ki de Allah'ın ilmini yaymak için. Bak C seçeneğine. Allah insanların dünyayı imar etmesini, yani dünyayı imarıyla güzel şeyler inşa etmesini istemiştir. O zaman cevabımız C seçeneğidir. Mimari eserler yapılırken estetik, faydalı ve kullanışlı yapılmaya çalışılmıştır. Buna göre hangisi mimari eserlere örnek verilmez? Kuşlar için kuş evlerinin yapılması yine bir güzel mimari eserdir. Çeşit çeşit kuş evleri vardır. Canlıların yaşam alanlarına zarar veren binaların yapılmamasını ister İslam dini kesinlikle. Mezar taşları hayvanlar için suluk yapılması. Evet, bir mezarlık görürseniz şöyle bir mezarlık olduğunu düşünün. Bu mezarlığın genelde şurası taştandır ve buradası bir oyuktur. O oyuk kısmı da yağmur yağdıkça su dolar. Su doldukça da kuşlar oradaki suyu, biriken suyu içerler. Çok tatlı bir uygulamadır. Su ihtiyacı için sanatsal çeşmelerin yapılması. Evet, farklı sanatlarda görsel şölen ortaya atılacak şekilde çeşmeler yapılır. Cevabımız B seçeneğidir.